Herkese merhabalar. Önceden on dakika kısık ateşte haşladığımız mercimekleri e, kabımıza alıyoruz. Üzerine ince bulgur ekliyoruz. Daha sonra yaptığımız soğanlı sosu ekliyoruz. Salçası ekliyorum. Ben içerisine iki tane limon sıkıyorum. Çünkü eşkisini bol seviyorum. Siz tercihinize göre değişiklik yapabilirsiniz. Burada salçasıyla birlikte, zeytinyağıyla birlikte ince bulgurumu ve mercimeğimi biraz yoğuruyorum. Yeşil soğan ve maydanoz ekliyorum. Siz isterseniz başka yeşillik de ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Daha sonra o şekilde yoğuruyorum. Sunum benim için birçok şeyde daha önemli. Ee, marullarla tabağımı süslüyorum. Daha sonra mercimeklerimi sıkıyorum ve tabağıma yerleştiriyorum. Tarifimi denerseniz çok memnun olurum. Hepinize şimdiden afiyet olsun.